Hepinize merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yine Zara'ya geldim ve Zara'daki bütün beyaz pantolonları denemeye çalışacağım sizin için. Bu jean olur, kumaş pantolon olur. Böyle beğendiklerimi deneyeyim istedim size. Çünkü yediniz beni beyaz pantolon, beyaz pantolon öner diye. Beğendiklerimi mutlaka deneyeceğim. En azından kalıplar hakkında da bilgi almış olursunuz diye. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bugün de beni bir göstereyim. Bu pantolonum yeni sezonun Zara, yeni sezonun Zara'nın. <laughs> Zara yeni sezon aşırı güzel. X S beden bendeki çok yumuşacık, tiril tiril dökümlü bir parça. Yüksek bel. Üstümdeki triko da yine Zara'nın yeni sezonundan. Öyle e, bilgi kutusuna bırakırım yine kodlarını. Kemerim eski sezon. Hadi başlıyoruz. Şimdi ilk olarak böyle bir pantolon giyiyorum ve kalıbına bayıldım. Bu arada kilomu söyleyeyim. Boyum bir altmış beş, kilom da elli üç oldu arkadaşlar. Bunu X S giydim. Genelde Zara'da ben her zaman X S giyiyordum pantolonlarda ama şimdi artık <laughs> bazı pantolonlarda small'a kaydım, onu söyleyeyim. X S aldım dediğim gibi cuk diye oturdu. Kumaş kalitesi çok mu güzel değil aslında, hatta polyester ama kalınlığı, tok duruşu, böyle jilet gibi oluşunu çok sevdim. Ve alsam böyle babetlerle düz taban çok rahat giyebilecekmişim. Yandan böyle cep çok da böyle kasmadı. Dediğim gibi kalın ve tok olduğu için böyle çok iç çamaşırım göstermedi. Yine de ten rengi çamaşır giyin siz. Bende de ten rengi var şu anda. Bunu bir beğendim. Böyle duble paça oluşunu falan hoşuma gitti açıkçası. Bence buna bakılabilir ama dediğim gibi polyester. Şöyle kodunu bırakıyorum. bin altı yüz lirada bir fiyatı var. Dediğim gibi şöyle dış yüzeyi yüzde yetmiş dört polyester, viskon ve elastan karışımlıymış. Evet, diğer bir pantolona geçtim ve şu an şoktayım. Benim boyum falan mı uzadı? <laughs> Allah, paça boyu bunun da tam oldu. Mesela böyle düz kalıpta bir jean arıyorsanız bence bu çok güzel. Hem yüksek belli, böyle cepleri de biraz daha böyle aşağıda olduğu için o daha basenleri küçük gösteriyor. O yüzden güzel, böyle çok cartlak bir beyaz da değil denim olarak. Böyle hafif kırık bir beyaz. Böyle gold düğmeli falan. Çok çok beğendim bunu. Bu bu arada kaç bedendi? otuz altı. Biraz kalıbı dar. Bence otuz dördünü alsam giyemezmişim. Hani elli üç kilolar <laughs> ona göre düşünsün. Ama çok beğendim kalıbını. Dümdüz yani. E, dediğim gibi jean'i e, otuz altı beden giydim. Şöyle iyice kodunu çekiyorum. bin yüz elli T L'de fiyatı var. Şimdi üstüme de şu bluzu beğendim. Böyle hafif parlak ve sütlü kahveleri görünce ben çok seviyorum. Ama bronz olsaydım çok daha güzel dururdu bence. Bu arada şifon içinizi gösteriyor. Ama şu keten ve viskon karışımlı pantolonla çok güzel olur diye düşündüm. Yalnız pantolonu bakın.
Bayağı straplez oldu. Pantolon o kadar yüksekmiş ki dediğim gibi kumaşı hem keten hem viskon karışımlı. Kalıbı çok güzel. Bu X S beden. Tabii ki içinizi gösteriyor bunda. Ama bakın şu anda bende ten rengi var. Ama lazer kesim tercih etmediğim için o pantolon şey çamaşırımın izi çıkmış. Ama ten rengiyle gayet kamufle. Ee, bu arada bu belden çok tam oldu. Hani eğer biraz daha bol olsun falan, hani ben içinde çok rahatım ama tabii dar olunca sarınca biraz daha göbekli gösteriyor. O da aklınızda olsun. Yandan da cepleri var. Arkada da öyle <laughs> kapalı bir cep gibi bir şey var ama kullanışsız yani. Boyu falan uzun. Dediğim gibi iki bin, pardon iki bin sekiz yüz lira bir fiyatı var. Kodu bu. Ee, ve bu arada çok tam beyaz değil. Keten olduğu için biraz böyle hafif, biraz daha böyle kırık bir beyaz. Yani çok bembeyaz bir pantolon değil. Aklınızda olsun. Astarı biraz daha koyu. Böyle. Şimdi bir tane daha jean deniyorum. Bu mom fit kalıpta otuz altı beden ama çok dar. Ben genelde mom jeanleri biraz daha büyük alıyorum. Daha böyle şalvar gibi, daha havuç kesim dursun diye. Ve paça boylarını da kıvırıyorum. O zaman daha modeli ortaya çıkıyor. Aşırı bu arada yüksek bel. Dediğim gibi kalıbı dar. Yani otuz altı ya da ben şu anda tam bu pantolonda otuz altıyım. Şöyle göstereyim arka ceplerini falan iyice detaylı size. Bir de paça boyunu kıvıracağım. Mom jeanler dediğim gibi paçası kıvrılınca çok daha güzel oluyor. Ya da daha kısa boyda güzel oluyor. Geliyorum şimdi. <laughs> Oh, pantolon giymek de çok zor oluyor ama böyle bakın. Mom jean dediğim gibi hatta bunu otuz sekiz alsam bence çok daha güzel olurdu. Böyle biraz kısa durunca çok da güzel oluyor. Hem böyle topuklarla hem babetlerle. Aklınızda olsun yani benim tercihim o şekilde. E, bu mom jean'de şöyle kodu bin yüz elli lirada fiyatı var. Üstümdeki şifon bluzu da X S giydim. Şöyle bıraktım. dokuz yüz doksan lira fiyatı ama rengi falan o kadar güzel. Altlarını giydiğim şu ayakkabıyı da çok beğendim. Eğer böyle küçük topuklu kit heel hem de böyle saten şık bir parça istiyorsanız bence bir bakın, aşırı tatlıydı. Hani çok da rahat ettim. otuz sekiz bulmuştum, onu giydim yani ama otuz sekizde tam oldu vallahi. <laughs> Çok güzel. Şimdi şöyle bir bluz da denedim ama biliyorsunuz çok fazla üstleri değiştiremeyeceğim. Çünkü o zaman daha az parça almam gerekiyor kombi yaptığımda. Ama beğendiklerimi de yine de denemek istiyorum. Şu trikoyu beğendim bayağı. E, stüdyo koleksiyonundan bu. Triko bu arada ince askılı falan, omuz detayları biraz açık. Rengi nefis. Neyse. Asıl olayımız şu pantolon ve ben bu pantolonu sezonda hiç bulamıyorum. Bedenini, X S'ini hiç bulamıyordum. Nadiren burada Cevahir mağazasında buldum. İçi gösteriyor ama böyle çok güzel bir pantolon. Hatta bende de keteni vardı, ona çok benziyor kalıp olarak, yüksek bel. Dediğim gibi çok ince, bayağı her şeyi gösteriyor. Ama e, tarzı falan çok güzel, yumuşaklığı çok güzel. Diğerlerine nazaran biraz daha uygun fiyatlı bu. <laughs> Ama ben bunu beğeniyorum bayağı. Öyle göstereyim dedim. X S'i bu arada ama yine de bana bol geldi. Ama biraz böyle döküm aslında güzel. Kemerle falan uydurulabilir bence. E, fiyatı bin üç yüz T L. Kodu şurada. Dediğim gibi çok hızlı tükeniyor. Küçük bedenleri alacaksanız. Yine kalıbını çok beğendiğim bir pantolon giyeceğim. Aslında bir öncekine çok benziyor. Bu yüzde yüz polyester ama bin sekiz yüz lira bir fiyatı var. Bu biraz daha böyle jilet gibi duruyor. Diğeri aslında viskon karışımlı. Bence ikisinin arasında almak istiyorsanız bin üç yüz liraya onu alın. Bu dediğim gibi bin sekiz yüz lira. Bu da mesela ince. Bayağı her şeyimi ortaya çıkarttı gördüğünüz gibi. Boyu da uzun. Bu arada mesela o X S'e göre boldu kalıbı. Bu X S'te de tam yani. Biraz böyle yemek yiyip yemeğe kaçırıp böyle şişişsem giremem yani. Öyle söyleyeyim ben size. Ama tarzı falan bayağı güzel. Yine belirtiyorum yüzde yüz polyester. Bunu şöyle üzerimde çekiyorum. Kodu bu. bin sekiz yüz lira dediğim gibi fiyatı. Aa, şöyle bir jean deniyorum. Dikiş detaylı. Bunun nasıl duracağından çok emin değildim ama bence çok güzel bir pantolon. Bir de biliyorsunuz şu kat detayları bu sezon inanılmaz trend. Dediğim gibi şöyle bakır bir iple ip dikiş detaylı böyle. Gayet güzel. Biraz sert bir jean. Yani beli de çok aşırı yüksek değil ama bence güzel bir yüksekliği var. Şöyle ceplerini falan da iyice göstereyim size. Biraz küçük. Bu arada eğer beli de böyle kıstırıp kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben beğendim. Valla otuz dört beden giydim burada bu arada. Tam da güzel oldu. İşte her şeyi deneme, deneyerek almak <laughs> lazım. Kimisinde dar geliyor, kimisinde tam oluyor. Böyle beğendim bunu. Bir jean için fazla pahalıymış ama bin sekiz yüz lira ama kalıp güzel. Size şu trikoyu da çekeyim. Gerçekten rengini çok sevdim. Birkaç rengi de var. Small giydim. bin yüz elli lirada fiyatı. Ay, önce bir kaza göstermek istiyorum. Bu arada bunda small bulamadım. Medium giydim. Biraz enden bol geldi. Hafif cropmuş. İçi böyle payetli. Bu sezon payetler de artık gündelik kıyafete çok böyle adapte oldu. Bence çok tatlı. Hem polo hem şey. Payetli oluşunu çok çok sevdim. Medium beden dediğim gibi bu. Rengi de tam trend rengi, soft sarı. Hadi geçtik pantolona. Şöyle bir baggy jean giydim. Zaten kalıbı elimde de çok bol olacağı için ben bunu hemen direkt otuz dört kaptım. Böyle bol bir pantolon. Bence paçasını kıvırınca bu da tatlı olabilir. Bir deneyelim hemen. Kıvırdık ama olmadı. <laughs> Ya daha kısa kestirmek lazım. Böyle çok kötü oldu. Çünkü bol iniyor. Hani paçaya doğru, bileğe doğru biraz daha daralsa güzel olurdu Mom Jeans'deki gibi ama olmadı. Yumuşaklığı falan acayip güzel bu arada. Belinin yüksekliği de gayet iyi. Böyle büyük cepli oluşunu da çok çok sevdim. Şöyle göstereyim. Bunu otuz dört giydim dediğim gibi. Ay, kazak çok şık. Pantolonun fiyatı bin üç yüz T L.
Oh, helak oldum. <laughs> Şöyle çok güzel yumuşacık bir pantolon buldum. Aslında bunu elime aldığımda da bol olduğunu anladım ama otuz altısı vardı sadece. O yüzden giydim. Eğer böyle düz kalıp da wide leg tarzında ama çok da bol olmayan böyle orta belli jean arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Dediğim gibi şu jean'in şeylerini çok çok beğendim. Büyük cepli oluşunu. Onlar daha güzel gösteriyor popoyu. Boyu da böyle. Bana hiç yakışmadı. Bunu da tam kalıp almak lazım bence ya. Hani bazı pantolonlarda büyük güzel oluyor ama bazılarında da tam kalıp almak gerekiyor. Bu onlardan biri. <laughs> E, fiyatı bin üç yüz T L. Şimdi bir pantolon daha deniyorum. Daha böyle chino tarzı bir pantolon. Kumaş bu arada. Pamuklu bir kumaş. Yani içi bayağı gösteriyor. Beli de böyle orta yükseklikte. Bu daha uygun fiyatlı diye biliyorum. Yani otuz altı beden için biraz dar bir pantolon oldu. Ben bunu da alsam, e, otuz sekizini falan alırdım. Dediğim gibi kesimi falan tam böyle mom jean tarzında. O yüzden biraz daha bolluk güzel olur. Dediğim gibi biraz dar bir kalıbı var. Bu ince kemer de buna dahil. E, pantolonun fiyatı bin yüz elli, kodu da şurada. Şimdi bir tane çok böyle beğenmiştim rafta. Stüdyo koleksiyondan çok tatlı bir pantolon buldum. Ama beli o kadar bol ki kendinden böyle kemeri var, son şeye kadar, deliğe kadar soktum. Bu sefer de kemer yukarı çıktı. Bu yine de düşüyor. Düşük belli oluşunu hiç sevmedim. Aslında normalde düğmeli bir pantolon. Şöyle asimetrik kalıbını sevdim. Cep detaylarını çok çok beğendim. Biraz da böyle ince, hafif bir kumaş. Tek tarafında da şöyle kargo cebi var. Bilek detaylarında şöyle düğme detayları falan var. Onları bir sevdim ama dediğim gibi normalde hani hem bol, tam böyle daralmadığı için bileğe falan ve de böyle düşük belli oluşunu falan sevmedim. Yani bu pantolonla zaten oturulmaz. Bakın X S olmasına rağmen şöyle bir şey oldu bana. Yani bana hiç yakışmadı. Bilmiyorum. Yine de beğendiyseniz gidip bir deneyin. Bu üstümdeki saten omuz detaylı transparan bluzu da yeni sezondan giydim. Onun da kodunu bırakırım. Pantolon dediğim gibi stüdyo koleksiyondan, o yüzden üç bin üç yüz T L'de bir fiyatı var. Şimdi de bir tane daha sportif bir kumaşta pantolon buldum. Eğer açık renklerde böyle çok klasik parçaları sevmiyorsanız belki buna bakabilirsiniz diye. Bu da böyle aslında kirli bir beyaz, bayağı böyle sarıya da dönük diyebilirim. Ee, paraşüt kumaşı gibi biraz hışır hışır bir kumaş. Böyle dediğim gibi daha spor parçaları seviyorsanız buna bakabilirsiniz. Böyle düz paça geliyor. Bu da bayağı ince aslında. Hani şu anda ten rengi çamaşırım olduğu için çok belli değil ama bayağı bir gösteriyor yani. X S giydim bunu da. Bunun da beli çok yüksek değil, böyle orta bel. Böyle göstereyim.
Bunun da fiyatı bin sekiz yüz T L. Kumaşı pamukmuş bu arada ama bayağı şey gibi duruyor. Hışır hışır. Daha önce size storylerde paylaştığım viskon kumaşlı bu pantolonu giyiyorum. Böyle kumaş detayı çok çok güzel. Böyle inanılmaz tiril tiril bir pantolon. Ama çok fazla iç gösteriyor. Şurada böyle gold üç tane düğme detayı falan yapmışlar. O biraz böyle bir klasiklik katmış. Onu çok sevmedim. Ee, arkada herhangi bir cebi yok ama dediğim gibi içindeki etiket dahi gözüküyor. Ve böyle boyu bu kadar geliyor. Ben bunu X S denedim. Ama bunu bir paça boyunu bir kısaltacağım. Bence öyle daha güzel duracak diye düşünüyorum. Bir de öyle bakalım. Şimdi paça boyunu bir kısalttım. Biraz böyle havuç kesimleri ya paça boyunu daha kısa kestirin ya da böyle kıvırınca çok daha iyi duruyor bence. Hatta öyle olunca bir beden daha büyük almak daha iyi oluyor. Yukarısı daha geniş duruyor falan. Güzel oluyor. Ama çok bayıldığım bir pantolon olmadı ama kumaşını sevdim. Ee, pantolonun fiyatı da bin üç yüz T L. Üstüme giydiğim bluz da dokuz yüz doksan T L. Kodu bu. Bayağı da transparan. Ben beyazlarla böyle sarı ayakkabıları falan giymeyi çok seviyorum. Böyle küçük topuklu ve bilekten dolamalı. Eğer beğendiyseniz buna da bakabilirsiniz. Onu da böyle paylaşayım. Ay iki üç yüzmüş. <laughs> Çok pahalı. Son olarak da bu jean'i giyiyorum. Aslında elim aldığımda ben bunu asla beğenmem falan demiştim ama o kadar güzel oturdu ki bele. Bu arada kalıbı zaten dardı, belliydi. otuz altı aldım ve o bile biraz dar geldi. Ama jeanler biraz esniyor, bilemem. E, bu önlerde herhangi bir cebi yok. Arkadan bayağı şeyle cepleri falan var yine. Böyle büyük cepleri. Biraz da iç gösteriyor. Dediğim gibi dar bir kalıp ama dümdüz hani klasik gibi görünen bir jean arıyorsanız bence buna bakabilirsiniz. Belinin yüksekliği falan güzel. Hatta otuz altı bile neredeyse kasmış. Ay ama paça boyu falan bayağı iyi. Böyle altında da bir terlik bulmuştum ama yine de çok hani büyük gelmedi. Beğendim. İnşallah size gösterdiğim e, pantolonları beğenmişsinizdir. Dışarıda zaten bir kapanış konuşması yaparız. Öyle. Benden bu kadar. Hoşçakalın. Bu pantolonun fiyatı da bin üç yüz T L. E, payetli sarı kazak da bin üç yüz T L. Şöyle <laughs> çıkarken de göstereyim her şeyi ben her zaman asarak iade ederim. Aa, bir de ben şu denimi çok beğendim. Kendime aldım hatta. otuz altısı böyle çok modelini göstermedi. otuz sekiz aldım yine de olmadı. Bir de yüksek belli diyor ama şu cepler bayağı bir aşağıda duruyor. O yüzden de sanki düşük belli gibi oluyor. bin üç yüz lirada bir fiyatı var. Şöyle göstereyim ama gerçekten hani şeyini çok beğenmiştim, kalıbını, ama olduramadım yani. Evet, videoyu bitirdim. Kemerimi memeri bıraktım artık, saçı toparladım, yuvarladım falan çıktım. Umarım keyifli bir video olmuştur. Umarım aradığınız beyaz pantolonu bu videoyla bulmuşsunuzdur. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen videomu beğenip kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Sıradaki neyi çekelim onu da yazın lütfen. Hoşçakalın.